Sevgili tümhaberler.com izleyenleri, bugün size bir sürpriz yapıyorum. Pazar sohbetimizi sevgili Pekcan Türkeş ile yapacağız. Pekcan Türkeş oyuncu, avukat, aynı zamanda bizim seyahat yazarımız, sitemizde mutlaka takip ediyorsunuzdur. Ve aynı zamanda tabii rehber, gezi rehberi. Burada neden Pekcan Türkeş'le bir sohbet yapacağız sorusu gelebilir. Onu da hemen size söyleyeyim. Çünkü Pekcan Türkeş son dönemde bir internet alışveriş sitesinin reklamında oynadı ve reklam olağanüstü bir başarı gösterdi. Olağanüstü başarıdan kastımız şu, çok kısa bir süre içerisinde bu bir video kanalında 14 milyon izleyici aldı. 14 milyon izleyici, hele hele basit bir reklam filmi için, yani ticari amaçla çekilmiş bir film için büyük bir başarı, çok büyük bir başarı. Çünkü neden? Pekcan Türkeş, belki bu videoyu izleyen pek çok kişi ilk defa duydu ismini. Hani ünlü değil, Türkiye'nin starları arasında yer almıyor ama o starlardan daha yüksek performans gösterdi. Bunun tabii ki konuşulması gerekir. O yüzden sohbetimize başlayalım. Sevgili Pekcan Türkeş, hoş geldin. Bizimle birlikte olduğun için çok sevinçliyim. Çok memnun oldum bizim böyle bir kaydımızı kabul ettiğin için. İlk soru olarak bugünlerde çok önemli bir reklam filmi çektin. Ve bu reklam filmi büyük tepki aldı.
Evet.
Ne diyelim toplumdan.
Evet.
Hatta herhalde büyük ihtimalle tabii yok.
Olumlu, şimdi tepki deyince sevgili Ali Rıza,
<laughs> Olumlu tepki aldı diyelim.
olumlu tepki diyelim.
Olumlu tepki aldı diyelim.
Evet, evet.
Sen böyle bir tepkiyi bekliyor muydun? İlk sorum bu olsun.
Samimi söylüyorum, kesinlikle beklemiyordum. Böyle çok reklamın ismini söylüyoruz tabii, yine reklam söylemiyor muyum?
Söylemeyelim. <laughs> Söylemeyelim.
Peki söylemeyelim. Orada işte bir kendi yaşımda, bu arada sen benim yaşımı biliyorsun, 73 yaşındayım ama biyolojik yaşım, <laughs> kronolojik yaşım arasında 20 yıl olduğunu biliyorum. Bunu da geçen gün senden sohbet sırasında söylemiştim.
Evet.
Hani 3 Z'ye borçluyum. Zerdeçal, zencefil ve zeytinyağı.
Onlar seni zinde tutuyor.
Evet, zinde tutuyor. Tabii biraz da yaşlandırdılar beni. Ondan sonra eşim olacak hanımefendi de o da aynı yaştayız. Onu fazla yaşlandırmadılar da beni yaşlandırdılar. <laughs> İşin ilginci.
Müthiş bir beğeni aldı. Hatta sayıyı da söyleyebilir miyiz acaba?
Tabii, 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 tabii.
Evet.
Benim en son bildiğim, ben belki daha iyi biliyorum.
Evet.
Bugün yani yaklaşık olarak 2 saat öncesi itibariyle 14 milyon izlemeye ulaşmıştı YouTube kanalında.
Evet. Evet. Evet.
Yani bilmiyorum ama hani çok reklamla alakalı bir insan değilim ama bir reklam filminin bu kadar çok izlenmesiyle herhalde ben ilk defa karşılaştım. Ve çok şaşırdım buna.
Evet, ben de samimi söylüyorum, ben de aynı firmanın reklam yüzleri var, isim. Yani şey verebilirim değil mi? Burada isim mesela Cem Yılmaz. Cem Yılmaz aynı firmadan reklam yaptı.
Hı hı.
6 milyon kere görüntülenmiş.
Hı hı. Evet.
Bizimki ben iki gün önce baktığımda 13 milyondu.
İki katını da aştı. Hı hı.
Ama çok sevindim. Şimdi senin 14 milyonu.
Evet, evet. Tabii tabii.
Bunu telaffuz etmek de çok güzel.
Değil mi? Peki şöyle bir şey diyeceğim. Reklam filmini izlediğimde yani en azından şunu söyleyebilirim. Son dönemde çok öne çıktılar internet alışveriş siteleri. Böyle bir internet alışveriş sitesinin reklamında oynadın.
Evet.
Orada aile babasını oynuyorsun.
Evet. Torunları olan, damadı, gelini.
Torunları olan, damadı olan. Orada benim dikkatimi şu çekti. Tabii bu yönetmen ve senaryo da burada çok önemli.
Siz zaten sinema kökenlisiniz üstadım.
Prodüksiyon çok önemli.
Almanya'da yıllarca Ali Rıza Bey tanınıyor yani. Şu anda Majestic sinemasındayız.
Şöyle, evet.
Bizim Majestic sinemasının sahibi eski sinemacı Şahin Dilbaz, biliyorsun. O da Yılmaz Güney'in iki filminde, Acı ve Ağıt'ta afişte bile ismi var.
Evet.
Aa dedi, Ali Rıza Bey dedi filan. Ben de biraz geç geldim randevuya.
<laughs> Ya teşekkür ederim.
<laughs>
Orada ben şöyle bir şey gördüm reklam filminde. Orada önemli olan neydi? Bir aile sıcaklığını ve bu alışveriş sitesinin o ailenin sıcaklığıyla buluşabilmesini vermek istiyorlardı. Tabii bu herkesle yapılabilir. Herkes böyle bir ne diyelim rolde oynayabilir. Fakat burada aslında farklı olan benim düşüncem. Burada farklı olan hem senin hem de tabii ki filmde eşinizi oynayan hanımefendinin hem aranızdaki
Evet. Mine Karaca hanımefendi.
Mine Hanım ve sizin aranızdaki sıcaklığın ama aynı zamanda da kamera sıcaklığının, yani kameranın da sizi sevecen görebilmesi ve bunu başarmış olman, yani sende bunun çıkması bir taraftan da bana şunu düşündürdü.
Evet. Evet.
Çünkü biliyorum ki çok fazla reklam filmlerinde oynayan birisi değilsin.
Değilim. Aramıyorlar tabii.
Ha.
Yani ben her audition'a aradıklarında audition gönderiyorum.
Hı hı.
İşte daha doğrusu bir video. Eskiden audition'lar mekanda yapılırdı yani ajansın, ama şimdi video gönderiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Videolarla yapıyorlar.
Evet, benim gibi çok bu reklamda oynamak isteyen, buna mümasil reklamlarda oynamak isteyen oyuncu arkadaşlarımız var.
Hı hı.
İşte artık müşteri temsilcisi kimi seçiyorsa, burada reklamda en önemli şey yönetmenden ziyade, firmadan ziyade işte firmayı temsil eden müşteri temsilcisi diyecek ki benim bu reklamımı atıyorum Pekcan Türkeş de karar kıldığında ondan sonra bu işler
Hı. Ama bence muhteşem bir seçim yapmışlar.
evet, sağ ol.
Yani ben gerçekten hani bunu özellikle hani tamam bir sevgimiz saygımız aramızda var. Bunu saklamaya gerek yok.
Evet.
İnkar da edecek değiliz ayrı ama kesinlikle iltimas geçmiyorum. Yani özel olarak.
Biliyorum.
Çünkü benim bir şey söylememe gerek yok. Zaten YouTube'da izlenme sayısı kendisini gösteriyor.
Evet.
Çünkü bu bir ticari reklam. Bir ticari reklam filminin 14 milyon izlenmesi normal değildir.
Evet.
Çünkü o bir reklam olduğu için insanlar genellikle bunu pas geçer.
Evet.
İzlemek istemezler ya da çok nadiren izlerler. Biraz önce verdiğin örnek doğruydu. Çünkü Cem Yılmaz sonuç itibariyle Türkiye'de çok ünlü birisi. İşte top en ünlü atıyorum 10 kişi desek mutlaka onun hatta en öndeki 3-5 kişiden birisidir üstelik de.
Evet.
Onun çektiği bir reklamın izlenme şansı sana göre %1000, <laughs> yüzde milyon hatta daha daha fazla o yani o izleme şansı.
Tabii, tabii. Evet. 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 Evet.
Fakat burada tersi oldu.
Evet.
Hem hikayenin sıcaklığı ama öncelikle de sizin ikinizin ama senin özellikle yani çünkü seni tanıyorum, hanımefendiyi tanımıyorum inanımı.
Evet. Evet. Evet.
O sıcaklığı verebildiğin için reklam bence çok büyük bir başarı elde etmiş oldu diye düşünüyorum.
Evet.
Bu benim tabii yorumum ama peki orada şimdi bilmiyorum ne kadar sürdü reklamın çekimi?
Evet.
Kaç gün sürdü?
İnanır mısın? Sabah 6'da Beşiktaş'taki evimden aldılar.
Hı hı.
Karşı tarafta bir yere gittik. Ertesi gün 2.30-3'tü evime bıraktılar beni.
Yani o saate kadar hiçbir aralık vermeden doğrudan çekim hı hı, sette kaldınız.
Evet. Evet. Tabii yemek şeyleri var. Sonra setin kurulması var.
Hı hı, hı.
Ondan sonra Ve yapımcı firma da hele bir iftar sofrası bir geliyor, bir parça bir şey alıyoruz.
Hı hı.
Hele orada ıspanaklı börekler, yani çok güzel yapan hanımefendi de oradaydı. Yani bir parça aldım, pat çöpe attılar. Çünkü yeniden çekmemiz gerekti. Orada yani bir ısırık bile.
Hı hı hı. Hı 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 hı.
Bunlar yani yapımcı firmanın zengin olduğunu gösterir. Ne kadar aslına uygun olursa, yoksa oradaki böreği kesersin orada.
Hı hı.
Yani bir saniyelik, 2 saniyelik bir şey, kimse farkına da varmaz. <clears throat> Mükemmel yani ve <clears throat>
Yani yaklaşık olarak o zaman 1,5 günde mi çektiniz?
evet. Yok, 1,5 gün değil.
Ertesi gün kaçta bitti dedin?
Hayır. Hayır, hayır. Ertesi gün yani bir gün bile olmadı. 24 saatte olmadı. Ama ondan önce sabah aldılar.
Sabah 6'da aldılar. Bir dakika. Hı?
Ertesi günün yani gece 12'den sonra saat 2.30-3'te eve bırakıldım.
Hı? Hı? Ha ha tamam tamam.
Yani aşağı yukarı 24 saat sürmedi.
24 saat sürmedi yani.
Fakat inanır mısın?
Hı hı.
3 defa 4 defa çağrıldık.
Hı hı.
Kostüm provası oldu. Ondan sonra işte farklı farklı yönetmenlerin şeyinden geçip en sonunda yani esas şey o gün, çekilen gün.
Hı hı.
Yani herkes profesyonel. O kadar hoşuma gitti ki yani bulunduğumuz yerde tuvalet olmasına rağmen karavan özel olarak getirildi.
Hı hı.
Apartmanın önünde zannedersem Bostancı taraflarında veya Caddebostan taraflarında o blok apartmanların arasında 4-5 katlı eski bir apartman.
Bir stüdyo olarak kullanılıyor herhalde orası, değil mi?
Tabii yani hayır, orayı kiralamışlar.
Ya sadece bu iş için.
Burayı kiralamışlar. Hatta yan daireyi de kiralamışlar. Gayet güzel. Çünkü bir evin sahnesi var. Mutfak sahnesi var. Kapı sahnesi var. Sonra aşağı doğru iniyoruz. Bir takım şeyler geliyor. Malzemeler geliyor. İşte şeyler ne derler? Kuryeler mi? Bir takım şeyleri getiriyorlar.
Hı hı.
Yani apartmanın bütünlüğü de kullanıldı.
Hı hı.
Fakat çok profesyonel. Şimdiye kadar
Genellikle bu reklam işinde, gerçi sinemada da yapmazlar da oyuncuya hani ham halini gösterip işte bak böyle çektik, senin fikrin nedir gibi sormazlar.
sormazlar.
Burada da herhalde siz büyük ihtimalle her şey bitti, yayına girdiği zaman gördünüz, değil mi? Yoksa
Tabii yani ara ara şeyleri ister istemez yönetmenle de diyaloglarımız iyi olduğu için Pekcan abi şöyle gel, Yani bir bakıyoruz yani şu şekilde sette bakıyoruz.
Hı hı. Sette bakıyorsunuz. Ha, tamam.
Sette bakıyoruz.
Yani hayır, ben set sonrası için sordum.
Hayır, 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 hayır.
Yani öyle size bir tekrarda hani bir fikir almak için çekimlerle ilgili bir düşüncenizi öğrenmek için herhangi bir soru olmadı.
Hayır, hayır, hayır. Evet, sinemada olur dediğin gibi sen eski sinemacısın Ali Rıza'cığım.
Yani ha, genellikle olmaz aslında.
Evet, evet.
Oyuncuyu o manada gözetmezler.
Evet.
Yani hatta ne müzisyen ne senarist görmezler.
Evet, evet.
Her şey bittikten sonra en son gel bunu izle derler.
Evet.
O kadar yani.
Ama o kadar rahat ettirdi. Zaten ben böyle dizi çekimlerinden veya sinema filmi çekimlerinden ziyade reklam çekimlerinde çok rahat ediyoruz. Yani kalk desen su hikayesi ne istiyorsak hemen yani oyuncuyu rahatlatıyorlar.
Hı hı. Hı hı, güzel. Peki Pekcan Türkeş, hani biz baştan direkt reklam başarısıyla girdik işin içerisine. Ama aslında benim tanıdığım haliyle Pekcan Türkeş'in pek çok ne diyelim meziyetleri var.
Evet. Zaten öyle bir senin yazılarında da söz ettin. On parmağında on marifet diye.
<laughs> Evet, evet. Avukatsın, hukukçusun.
Evet. Yarım asırlık avukatım.
Maşallah.
45 yıllık Profesyonel Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan sertifikalı Fransızca ve İngilizce dillerinden profesyonel rehberim, ülkesel rehber, yurt içi turlarında işte sizin sitede de seyahat yazıları yazıyorum.
Hı hı. Evet, evet. Evet, evet.
İşte bol bol kitaplar yazıyoruz.
Hı hı.
İşte bunlar dublaj yıllarca ben, evet oyuncu zaten.
Oyuncusun, <laughs> konuşmuyoruz ama <laughs> tiyatro oyuncusu olarak aslında biz biliyoruz Pekcan Türkeş'i.
Yıllarca evet. Evet.
Fakat tabii burada eklemek lazım hemen.
Evet.
Aynı zamanda Levent Kırca'nın da uzun zaman yoldaşı oldun, beraber ekipte oldun.
Evet. Hem müvekkilimdi hem açık konuşmak lazım.
Hı hı.
Kadeh arkadaşımdı.
Hı hı.
Ve Yusuf Yusuf Usta tiplemesini
Hı hı.
aşçılarda kendime de Yusuf Yusuf Usta tiplemesini verdik ama rahmetli Levent Kırca bana kumandan derdi.
Hı hı.
Ondan sonra böyle güzel anılarımız oldu.
Hı hı. Peki Pekcan, şimdi reklam, o yüzden bunu niye söyledim, sordum.
Evet.
Aslında şu soru içindi. Şu anda bildiğim kadarıyla 3 ayrı tiyatro oyunundasın değil mi abi?
Evet, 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 evet.
Bize bunları bir anlatabilir misin?
Anlatayım. <clears throat> Şimdi <clears throat> Üsküdar Koza Tiyatrosu'nda Koza Tiyatrosu deyince Nurşen Yerlikaya hanımefendi ile Kadir Gültekin o tiyatroda tanışıyorlar. Şu anda ikisi de evleniyorlar. Ve tiyatroların ismini Üsküdar Koza Tiyatrosu ve 92 yılında kurulmuş bir tiyatro. Burada Kadir Gültekin'in yazdığı, benim yönettiğim ve de oynadığım bir oyun var. Sessiz Çığlık diye.
Ayrıca bu ayın 24'ünde Doktor Enver Ören Kültür Merkezi'nde Yeni Bosna'da oynayacağımız Karım mı Arkadaşım mı diye bir vodvil var. Orada da küçük bir kendi mesleğimle ilgili sonradan tabii bir avukat rolünü oynuyorum. Ayrıca yine bir başka ekipte Mizah Evi oyuncuları diye Emin Özbey'in yazdığı Prova Prova isimli bir oyun. Bu oyunda da Ortans Kıvanç var bizim dönemden. Artık bizden küçük diyelim çünkü yaşı ortaya atmayalım. Ortans Kıvanç var. Yusuf Ekşi var. O da sinema kökenlidir. Ve bizim Gülşah Yaprakçı. Gülşah da 20 senelik beraber, o zamanlar 15 yaşındaydı, 12, 14 yaşındaydı. Çocuk tiyatrosu yapıyordum ben. Çocuk tiyatrosu deyip şey yapmayalım Muhsin Ertuğrul'un tabiriyle. Yani geleceğin seyircilerin yetişmesinde çocuk tiyatrolarının çok büyük önemi var.
Kesinlikle.
Gülşah Yaprakçı da şu anda o da 36-37 yaşında. Güzel bir oyun çıkarttık. Fakat üzüldüğüm nokta, inanır mısınız, 6 ay prova yaptık. Maalesef ancak 2 salonda oynayabildik. Şimdi bir haber geldi. Silivri cezaevinde de, bundan önce de cezaevi, Adalet Bakanlığı vasıtasıyla cezaevlerinde de oynuyoruz. Herhangi bir şey talep etmeksizin. Ama gönül istiyor ki bu sıraya konulsun. Yani şimdi bizim tiyatrolarımız, yani şu andaki mizah evi oyuncuları 3 yıllık bir tiyatro geçmişi var. O sıralamada maalesef pek sıcak bakmıyorlar. Bu arada da üzülerek söylüyorum, bir takım umut tacirlerinin, sana da anlattım, isim vermek istemiyorum. Umut tacirlerinin böyle işte Pekcan Bey hiç merak etmeyin, ayda en az 8 oyun oynayacaksınız filan, <laughs> turneler olacak bilmem neler. Lafı güzaf. Onlara da üzülüyorum.
Şimdi şöyle bir şey var orada. Aslında siz hani oyun oynuyorsunuz. Oyunlarda işte bu tür umut tacirlerinin durumlarını, yani ortamlarını yansıtıyorsunuz.
Evet.
Fakat siz kendiniz düştünüz böyle bir duruma.
Evet, maalesef.
<laughs> Peki başka bir şey soracağım. Şimdi avukatlık, oyunculuk, yazarlık ve gezi rehberliği diyelim.
Evet. Evet. Ve evet, profesyonel rehberlik.
Hı hı. Bunların arasında eğer böyle bir tercih yapmak durumunda olsan, senin için en zevk aldığın hangisidir?
Vallahi oyunculuk.
Oyunculuk mudur?
Evet, oyunculuk.
Onu severek oynuyorsun.
Evet. Benim oyunculuk serüvenim 15 yaşında Zaten şeye girdikleri vakit Pekcan Türkeş otostop diye Google'a yazıldığı vakit ben 16 yaşında Fransa'ya gittim. Daha İstanbul'u görmeden otostopla 4000 kilometre kat ederek.
Seyirciler bilmezler, söyleyelim.
Evet.
Asıl köken olarak Malatyalısın.
Malatyalıyım ama Mardin doğumluyum. Onda çünkü rahmetli babam memur olduğu için Muş'ta Muş Lisesi adına Cinderella Kül Kedisi'ni İngilizce olarak bir sinemada sahneledim.
Evet.
Oyunu seyreden Tamer Savaş Devlet Tiyatrosu'ndan, Allah uzun ömür versin. O da orada eniştesi vardı galiba. O da bizden 2-3 yaş büyüktür. Bana dedi ki kesinlikle Erzurum'u üniversite olarak seçme. İstanbul'u seçersen İstanbul'da hem ben o zamanlar rahmetli babam hukuk fakültesini istiyordu. Kıramadık tabii. Hukuk fakültesine girdik. İşte sınavı vardı galiba, hatırlamıyorum. Öyle ağır bir sınavı yoktu. Ve ben İstanbul'a geldiğim günden itibaren tiyatroyla uğraştım. Çocuk saatinde 43 sene İstanbul Radyosu Çocuk Saati'nde gerek seslendirmeci, gerek oyun yazarı, gerek yönetmen olarak o zamanlar mikrofona koyucu derlerdi. Sonradan tabii uygulayan filan yönetmen olarak geçti. Sonra radyo tiyatrosunda, Arkası Yarın'da, Dormen Tiyatrosu'nda, Ankara Oyuncuları'nda, Ali Poyrazoğlu'nda, Devlet Tiyatrosu'nda, Lizistrat oyunda, Devlet Operası'nda bile oynadım. Diyeceksin ki ya şan tahsili yapmadan onun da bir hikayesini bir ara anlatırız. Abdullah Şahin Nokta Tiyatrosu, Enver Demirkan'la eski çifti ya ondan çok tiyatroda oynadım.
Evet.
İşte dizilerde, uzun soluklu dizilerin çoğunda rol aldım.
Evet.
Kendi adıma ilk defa Uçan Daire diye bir savaş aleyhtarı bir çocuk oyunu özel tiyatro açtım. Ülkü Çocuk Tiyatrosu diye.
Evet.
Bizim Selahattin Taşdöğen orada ilk bizim oyunda profesyonel olmuştur.
Evet.
Ondan sonra Devlet Tiyatrosu'ndan emekli Nurcan Sürer, Gamze Gözalan, Nilgün Hüseyin, Talha Balakar filan. O zamanın çocuk sanatçıları şimdi artık rüştlerini, evet.
Büyüdüler tabii. Rüştlerini ispat etmiş oldular.
Ama ben tiyatrodan kopmadım. Uzun süre 18 yıl şişe avukatlığımda, Şişe Cam grubunda müşavir olarak, 33 şirketin müşaviri olarak çalışırken bile hiç unutmuyorum. Bir reklamda, İş Bankası'nın reklamda genel müdür odasında grev ve lokavtı bekliyoruz, kararı bekliyoruz. Birden pijamalar içinde İş Bankası reklamında gördü genel müdür. Pekcan Bey bu siz, evet efendim dedim, ben utana sıkıla filan. Aman efendim dedi, ne kadar güzel dedi. Biz sizin dedi Böyle tiyatro sanatlarını bilmiyorlar tabii. Hatta Yusuf Yusuf Usta tiplemesini o zaman duruşma sıralarında hakim arkadaşlarım, hatta bir tanesi dedi ya geçen akşam dedi sana benzeyen Pekcan'cığım dedi. <laughs> Bir dedi tip gördük dedi yengenle beraber ne kadar benziyor. O kanası kılavuz <laughs> o dedim benim dedim.
O zaten benim. <laughs> Güzel.
Evet.
Peki tam hani Nisan ayındayız. Nisan'ın başı, filmler başlayacak. Sinema sezonu diyelim ki açılıyor. Hani oyunculuk açısından söylüyorum. Yeni filmlerin çekilmesi açısından söylüyorum. Bununla ilgili herhangi bir ne diyelim projen var mı bu yıl için?
Vallahi şimdi geçen hafta özellikle ismimi de zikretmişler. Onun audition'ı gönderdik tabii, videoyu gönderdik. Herhalde söyleyebilirim. Recep İvedik 7.
Hı.
Daha 5 hafta sürecekmiş çekimler.
Hı hı.
Bilemiyoruz, İnşallah kabul ediliriz veya edilmeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Bu arada bir sevgili Ali Rıza, senden de fikir alışverişi yapmıştık. Harun Gümüş isimli müzisyen bir arkadaş. İstanbul 2070 diye bilim kurgu bir filmini yaptık.
Hı hı.
Hatta bazı şeylerde teknik konuları ben orada hem oyuncuydum hem de kas direktörüydüm.
Hı hı. Hı hı.
Koza Tiyatrosu'ndan Kadir Gültekin var, Tayfun Işık var, Merve Büşra, hep yani tiyatro camiasından bu Merve Büşra Demir fotomodel bir kızımız.
Hı hı.
Böyle güzel bir ekip ve en son Selahattin Taşdöğen de katıldı. Yani film bitti gibi.
Hı hı. Hı hı.
İşte artık Ekim ayında filan bilemiyorum nasıl olacak. Pek sinemanın işleyiş tarzını bilemiyorum.
Hı hı. Gösterime girecek o da.
Gösterime girecek, evet.
Ama tabii Recep İvedik daha önemli.
Daha önemli, evet.
Bakalım inşallah. Ama şu an için herhalde kesin bir şey söylemiyoruz, bekliyoruz.
Yok, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz.
Tamam. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Hem bir reklam filmi üzerine sohbetimiz oldu ama aynı zamanda Pekcan Türkeş kimdir, neler yapar, nasıl bir oyuncudur, nereden geldi, nereye gider? Bunları konuşmuş olduk. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ben teşekkür ederim sevgili Ali Rıza kardeşim.
Değerli tümhaberler.com izleyenleri, sohbetimizi sonlandırdık burada. Umarım hoş, keyifli bir sohbet olmuştur. Size de Pekcan Türkeş'i tanıtmış olmaktan ayrıca büyük bir keyif aldım ben. Umarım benim keyfim size de geçmiştir. Görüşmek üzere.